Ekranı ayarlıyorum. Hah. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lil Elmas'ı çekeceğiz. Uzun zamandır çekmiyorduk. Tam en son 31 Aralık'ta çektik. Neyse ben lafı çok uzatmayayım. Hadi başlayalım.
Başla. <laughs> Anne. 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 Hı?
Efendim canım. Ay pardon, ben sen ablandım. Neyse ne oldu bana söyle. Annemiz şu an bir şeyler düşünüyor.
Ya bir şey diyeceğim. Benim okulum başlamıyor mu? Geçen başlayacak dedim, başlamadı ama.
Kızım bunu sen 9999 kez söylüyorsun. Dedik ya sen şu virüs azıcık daha azalsın, azıcık daha azalsın göndereceğiz sana.
Bakalım bakalım korona şeylerine. Tabletimden bakacağım.
Tamam hadi sen koş odana kız.
Bak iki kişi koronalıktan çıkmış. Gidebilir miyim şimdi?
İki kişi mi? Canım bak. Burada Türkiye'de kaç il var biliyor musun?
Ben biliyorum, söyleyeyim mi?
Kaç?
Bir.
Ne?
Bir tane var. Çünkü Türkiye Türkiye.
Ha. İl, ülke. Yok. İl, ya il 81 il var. Tam 81. Ve orada Çin olduğu için Çin.
Vay canına, Çin Türkiye'ce mi? Ama onlar niye böyle konuşuyor?
Allah. Canım, Türkiye'de Çin'in ne işi var?
Söyledin ya sen az önce, Allah.
Öyle bir şey demedim.
İlkin.
Çin, Türkiye'de Çin yok.
Bak bunu sen istiyorsun.
Dur bak sus bir canım, bir sus. <laughs> Beni dinle.
Bak donumu kokla. Donumu kokla.
Ay, bir sus ya, bir sus, bir sus.
Çilek kokuyor Allah.
Bir sus şimdi dinle.
Anne buydu bu bana.
Ya bir dur ya, bir şey bak. Şimdi Türkiye koronada, bazı yerlerde koronada. O korona, Çinler yarasanın çorbasını yediler için. Ama aslında
Yoksa beni de mi yerler? Ben havada gidiyorum. Bak tavanda gidiyorum şu anda.
sen yarasa mısın?
Evet uçabiliyorum bak. Uç özgürce dönemine. Küçük ve sevimli.
Kız gel.
Geldim.
Bir yarasa virüs kapmış. Onlar da bilmediği için yemişler ondan. Yani anladın mı?
Ondan sonra ama yarasa 15.000 tane oldu. Nasıl oldu?
Şimdi bak.
Tüm yarasalara mı bulaştı?
Azıcık daha bir ay daha bekle, göndereceğiz.
Yes.
Bir gün değil, bir hafta değil, bir ay. Yani Nisan'a geçtiğimizde.
Ne? İşte gidiyorum bir şey demeden.
Gidiyorum bir şey demeden. Aa, yine mi? <laughs>
<laughs> Neyse ben odama gidiyorum.
Mocuklar.
Efendim.
Ay pardon çocuklar.
Efendim anne.
Çocuklar neredesiniz? <gasps> Deniz kızım Deniz Lil Elmas nerede?
Buradayım.
Anne burada ya. Ay, boyu o kadar küçük ki göremedim kız pardon.
Aa, annem öldü.
Nıy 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 nıy.
Anne öldün az önce, iyi misin?
Ölmedim, düşünüyordum.
Ablam da öldü. Ay, ben de öldüm.
Senin ablan gerçekten öldü. Nıy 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 nıy.
Kötü koktu.
<laughs> Sorry. Ay kendim kendime ne oluyor burada? Ne oluyor burada ya?
Anne ben odama gideceğim.
Git.
Oley.
Ay ben ablasıydım pardon. <laughs>
Neyse ben burada uyuyayım bu sefer.
Ne? Git sen.
Hadi mama. Hadi.
Anne kızım gitti mi içeri? Gitti gitti. Ne yapacağız? Bugün canım Lil Elmas'ın doğum günü. What you say? Yes I say. Ay İngiliz miyiz biz ya? Şimdi bak Lil Elmas'a bir bahane uyduracağız. Bizim acilen dışarı çıkmamız lazım. Sen birazcık dışarıda takıl böyle. Belki kendi başına kalırsın zaten. Bir şey olmaz diyeriz. Sonra biz ona oyuncak almaya gideriz. Bana bak. Bakıyorum. Bana bak. Bakıyorum. Anne bana bak. Bakıyorum. He pardon bakıyor musun? Şimdi sen ona en sevdiğin küçük Mithat'ı al. Onun için büyük olur. <laughs> Anne. He. Ben ona en sevdiği Barbie karavanını alayım. <gasps> Kız sen var ya çok alemsin. Benim paramı vermem. Canım merak etme, benim 5000 liram vardı. 5000 lirayı 5 yılda biriktiririm. Her ay yani bir yılda 1000 lira topladım. Her ay birkaç lira aldım. Kız var ya senden korkulur ha. <laughs> Ben kardeşim için 90 bin bile biriktiririm. 90 bin bile Allah. 90 bin bile biriktiririm. 1 milyon kere bile biriktiririm diyemedim. Ay kız tamam bağırma duyacak. Tamam hadi.
Hı? Anne bak yeni kostümümü giydim. Saçımın rengini de değiştirdim. Güzel olmuş mu?
Ay çok şirin olmuşsun da neden kostüm giydin?
Eğlence için yatıp yapmak istiyorum.
Ay doğru ya pardon.
Hı.
Şimdi canım bizim acilen şu bizim üst komşu var ya.
Evet.
Onlar bir tarif yapacaklarmış. Bizden yardım istiyor. Biz de ona yardım edip geleceğiz, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Ama sen gelme şimdi, sen üzülürsün. Yanlışlıkla bir şey yaparsın ama.
Tamam.
Sonra komşu bize kızar, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Allah tamam.
Tamam.
Hadi git bak. Sakın makyaj malzemelerimle oynayayım demem. Sana aldırırım.
Tamam, bye bye.
Koş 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 koş. Koş koş. Oh, hayat bana güzel. Oh, hayat. Bırak onu.
Oyuncakçıdalarken
Geldik. Wow. Oh my god. Barbie karavan. Ay pardon, bu miniş karavanı. Neyse, cici bir Shopkins karavanı. Aa! Hemen bunu ben kardeşime alacağım. <laughs> Canım ona 4 tane oyuncak alalım. Şuradaki tüm oyuncakları alıp gidelim. Oh my god. Ben ona bunu alacağım. Çok şirin. Tamam, at şunu. Ben ona şu küçücük şeyi açacağım. Ben de ona kocaman bir şey alacağım. Ay.
Rip ayı 2020 2021.
Bakar mısınız? Bakar mısınız canım? Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Efendim?
Bayağı efendim. Efendim canım düştü. Düşme. Ya biz şu oyuncakları alacağız da.
Rip ayı. Rip ayı.
Seni.
2020 2021. Mart vıttır vıttır.
Toplam kaç ediyor? 9999 lira efendim. Artı 100 indirim, %100 indirimimiz var. Kız ne diyorsun sen ya? Ay tamam efendim, sadece 54 lira 99 kuruş. Tamam, ben şunları paketler misiniz?
O sırada Lil Elmas'ın YouTube'u.
Evet arkadaşlar, bakın beni özlediniz mi? İki ayda YouTube seçmiyorum. Bakın saçımın rengini bugün boyattım. Ellerime eldiven giydim. Ayaklarıma da şey giydim, mavi çorap. Şimdi çizime başlayıp biraz önce TikTok izleteceğim size. TikTok izleyelim. Hadi TikTok'a başlayalım.
Ay, ay Allah. Kamera arkasında. Aa, kutu ayağıma düştü. Ya, imdat! Resepsiyonu arayın. Bir şey yapın. Bir şey yapın.
Ön kameradayken.
Dıt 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 dıt. Ay geldik sonunda eve.
Anne. Anne, ama ne oldu size? Tam YouTube bitirdiğinde geldiniz valla.
Kız sen YouTube mu çekiyordun?
Evet. Gönderdim. Seni de etiketledim. Senin YouTube'unu ve TikTok'unu da izlerler. Seninkisini de etiketlerim. <laughs>
Arkadaşlar burada videoda Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Büyük benekli kediye bakarsanız benim kanalımda da görürsünüz. Çok iğrenç şeyler <laughs> yani aslında bakmayın. Bakın, bakmayın, size kalmış. Orada 7 video var ve 8 abonem var. Şöyle yazarsanız çıkar. Büyük harfle B, öbürleri küçük harfle. K'nin K'si büyük. Ve kedi işte. Neyse. Onu böyle belki açıklamaya yazarım. Neyse bir de yani açıklamaya eklerim. Ekleriz belki. Ona abone olmamayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Kardeşim.
Efendim?
Gel bakayım buraya.
Geldim.
Biliyorsun ki şu anda saat akşam oldu. Gerçekten arkadaşlar gerçekten akşam değil de yani oyunda akşam.
Bakın yağmurlu bir günde ilk defa bir Lil Elmas çekiyoruz. Bulu bulu.
Öncekisinde ızgara köfte olmuştuk. Onu da Öykü Ada Kedicik, Lil Elmas Part 2'de 10'da 20'de 2'yi izlerseniz orada ızgara köfte olduğumuzu görebilirsiniz. Hadi devam edelim.
Ne oldu? Aba.
İyi ki doğdun kardeşim. Ay, iyi ki doğdun kızım. İyi ki doğdun kardeşim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki
Korkudan başım döndü.
Ay gel.
Heh, geri taktım ya. Aa, ne yaptın? Korkudan başım döndü.
Bak sana Shopkins karavanı aldım.
Kalbim yaralı.
Gel. Bir bin bakalım. Düt düt dürürürü düt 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 dürürürü düt düt.
Den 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 den. De kızım de. Dur sen erkek misin? De oğlum de.
Ben kızım abla.
Tamam de kızım de.
Dur. 3, 2,
Kalbim yaralı. Allah. Ben neden uçuruma attın? Beni neden uçuruma attın? Kalbim Yaralı. Neyse bedenime geri döneyim. Hayalet oldum. Çık çık.
<laughs>
Geri döndüm ama yerler ters oldu bu sefer de. Hadi abicim yer değiştirelim.
Hayır.
Ay. Kalbim.
İyi ki doğdun canım kardeşim.
Bana kim aldı, sen mi?
Sana Evet, bu benim hediyem.
Çok beğendim de.
Dur bir de annenin hediyesini getirelim.
Ha, annem de bana hiçbir şey almadı sandım.
Ah. Bakar mısın boyun kadar kutu.
Evet.
Dur.
Oh.
Bak boyun kadar bir ayı. Artık onunla evlenebilirsin.
Düşündüğüm şey mi?
Benimle evlenir misin?
Evet. Gel gidelim. Başka bir şeyler var mı?
Arkadaşlar bu arada dördüncü bölümde ise şey yapacağız. Lil elmas dit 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 yapacağız. Tabi orası dit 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 değil de biraz tahmin düşünün yani. Neyse dördüncü bölümü de yakın zamanda çekmeye çalışacağız. Hadi şimdi videoya dönek.
Annem bana başka bir şey aldı mı?
Bunu annen aldı. Bunu da ben aldım. Bak karavan arkadaşın.
Bakayım. Çok tatlı. Adını sosisos koyacağım.
Sosis ne be?
Ay topi top.
Topi top ne be?
Lollipop.
Heh, lollipop iyi.
Hayır. Japonca isim buldum. Köpeklere konulur ama söyleyeyim mi?
Söyle.
Toto.
Kalbim yaralı. <laughs> Burada cidden Japonca köpeklere konuluyor arkadaşlar. Toto ne güzel bir isim.
Düt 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 düt.
Hadi Toto ne haber? Dans edelim Toto, gel Toto.
Düt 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 düt. Düt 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 düt.
Bana yer ayırmamışsınız.
<laughs>
Kör.
Gel gel gel. Gel.
Bu niye böyle yatıyor?
<laughs>
Kalderina şuniha.
Canım gel.
Gelemiyorum. Ayaklarım sıkıştı.
Çok güzel. Saçların çilek gibi.
Evet, sonraki durak.
Sakız baloncu.
Tamam. Canım hadi gel odana gidelim.
Tamam.
Dur.
Sizi de alayım.
Aa.
Sevdiğim kişi beni bırakma.
Canım bu arada bak biz evi tekrardan dekore edeceğiz. Odalarımız aynı oda olacak.
Hadi dın dın dırırın dın dırırın dın dın dın.
Derdim mi? Annem öldü. Kalbim yoru.
Bim yaralı
İşte 2 milyon alamadım bir şey demeden.
demeden ezan okunuyordu.
Çünkü neden şarkı söylüyoruz ki? Bu kötü bir şey.
I don't know.
Ne. Neyse hadi sus.
Bence de.
Evet arkadaşlar, ne bir taksi şoförcülük oynayalım mı yarın parka inip?
Kardeşim.
Annem öldü ama annem de oyuncak mı oldu artık?
Hayır kardeşim.
Bekle, ben vampir olacağım. Vampir. Aa, bu ölmüş. Neyse biz arkadaşlar burayı hemen yapıp geliyoruz. Arkadaşlar burada gitmeden önce size bir şey demek isterim. Zaten gitmiyorsunuz ama ben Brawl Stars'ta bir hesap buldum. Bir kulüp buldum. 0 kupada koltları var ve şenleri var. Oo! Oo! Birinin de 0 kupada tüm karakterler var. Bir de 0 0 0 diye bir isimli bir kulüp var. Herkes Nita ve Mor isimli. Ve isimleri çıkı 0 0.
Ezan okunuyor.
Arkadaşlar bu arada ben 5 yaşına girdim bugün. Galiba 2 ay sonra da 6'ya gireceğim. Aklım almıyor.
Bir yıl sonra canım.
Ben hangi ayda doğmuştum?
I don't know baby.
Ben Kasım ayında doğmuştum. Doğru doğru. Bunu bir düşünmeliyim. Akreplerin içinden geçilmeli çünkü ben bir akrebiyim. Bakın kuyruğuma çok güzel. Bakın bakın, zehirli kuyruk yerine zehirli pırt var.
Ah kardeşim, odamıza bakar mısın?
Çünkü çilek gibi kokuyor.
Bu taraflar senin, bu taraflar. Şunu alayım. O benim.
Benim yatağım nerede?
Senin yatağın değil canım.
Aa doğru ya.
Bak karavanın da orada, oyuncakların bunun içinde.
Tamam. Ben biraz oyun oynayacağım bilgisayarda.
Bilgisayar yok ki bizde.
Yo, aldım ben parayla. Bak şurada.
Canım. Bak biz sana o kadar oyuncak aldık. Onlarla oynayalım mı ikimiz birlikte?
Ay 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 ay.
Tamam sen koş oyuncaklarını çıkart, ben de biraz saçımı tarayayım.
Burada kutunun içindeydiler galiba. Ablam girdi. Ben o sırada başka bir şey yapıyorum.
Evet ben oradaydım. La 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 la.
Ayıcık arabanın içinde dursun şu anlık.
Saçımı.
Abla çıkarttım.
Tamam dur ben biraz saçımı tarayayım.
Tamam.
Ay tamam, saçımı dördüm geldim kardeşim, azıcık kurutayım.
Ben ayıcıyı oynatmak istiyorum ama biraz zor olacak galiba. Sen ayıcıyı oynat o zaman.
<laughs> Tamam. Başka senle oynatmak istiyorsun?
Ben de bunu oynat. Ben bir de bunu oynatayım o zaman.
Tamam. Şimdi biz böyle tatil...
Öbür oyuncağım biraz uykusu gelmiş.
Aa, benim aldığım mı?
Evet.
Tamam olsun, önemli değil.
Arabası olan. Yani karavanı diyemedim.
Bunlar için de tatile gitsinler, tamam mı?
Tamam.
Ben binemeyeceğim, ben seni ittiririm.
Tamam.
Hadi bakalım. Merhabalar hanımefendi. Ben 5000 ay çok güzel sizin için gezdirmek için bir karavan aldım. Benle yol arkadaşı olur musunuz?
Alay. Ama benim yanımda bir arkadaş var. O da binebilir mi?
Tabii ki de hanımefendi, isterseniz bir kişi daha alabilirsiniz. Peki gerek yok beyni. İki kişi anca taşır.
Tamam. Gel geçelim şöyle.
Siz geçin hanımefendi, ben bir şeyimi bağlayacağım.
Tamam.
Kravatımı bağlayacağım ama kravatım yok.
Krafat. <laughs>
Kravat böyle gofret.
Oo, canımı çekti ya. Benim de.
Arkadaşınız da bir renkliymiş.
Çok renklidir. Ne? Siz benim hakkımda konuşuyorsunuz.
Tamam ben de geldim. Hadi gelin şimdi ben de bineyim. Ay sıkıştım. De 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 de. Aa!
Hayır ayıcık.
Merak etmeyin, iyiyim ben. <laughs>
Hayır. Öldüm.
Canım iyi misin? Ay.
Şu anda öldüm. Ay bana bir şeyler.
Bayıldım. Ay şu oyuncağı çıkartayım ay. Kardeşim. Oo, çok soğuk. Tamam. Geçti kardeşim. Geçti kardeşim. Geçti kardeşim. Dang dong. Dı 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 dı.